Merhaba. Kant Akademi olarak sınavlara hazırlıkta fırsat eşitliği sağlarken on binlerce öğrencinin sınavlara hazırlık sürecini optimize ettik ve aynı zamanda sınavlara hazırlık süreçlerinde hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olduk. Buradaki harita üzerinden Türkiye'nin dört bir yanından birlikte çalıştığımız öğrencilerin haritasını görüntüleyebilirsiniz. Şu ana kadar Türkiye'nin dört bir yanından on binlerce öğrenciyle birlikte çalışma fırsatımız oldu. Aynı zamanda her ilden minimum bir öğrenciyle şu ana kadar çalışma fırsatımız oldu. Ben Muratcan Kocakulak, Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. 2019 senesinde üniversite sınavında derece elde ettikten sonra Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne yerleştim. Sonrasında sınav sürecindeki tecrübelerimi insanlara aktarabilmek amacıyla bir YouTube kanalı açtım. Bu YouTube kanalı on binler tarafından izlendi, yüz binlerce kişi tarafından izlendi. Aynı zamanda binlerce kişiyle birebir temas edip binlerce kişiye birebir destek verme fırsatım oldu. Sonrasında elde ettiğimiz bu tecrübelerden hareketle insanlara profesyonel bir şekilde destek verebilmek amacıyla Kabataş Erkek Lisesi'nden arkadaşım Oğuzhan'la birlikte Kant Akademi platformunu oluşturduk. Sınavlara hazırlık her insanın hayatındaki en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Yani şu anda çevrenizde gördüğünüz 4 insandan bir tanesi aktif olarak bu sınava hazırlanıyor veya hazırlandı. Arkadaşınız, eşiniz, çocuğunuz, akrabanız derken milyonlarca insan her sene kitlesel rekabetçi sınavlara giriyor. Özellikle online materyallerin artmasıyla beraber sınavlara hazırlık sürecinde faydalanılabilecek olan materyal sayısı da oldukça arttı. Bu da beraberinde aslında bir bilgi karmaşası ve belirli bir planlama oluşturma ve bunu takip etmekte zorluk getiriyor. Aynı zamanda öğrenci bir plan program oluşturup disiplinli bir şekilde takip etmekte zorlanıyor. Sınavlara hazırlık sürecinde karşılaşılan bu problemleri bir çözüm oluşturabilmek amacıyla Kant Akademi'yi oluşturduk. Kısaca Kant Akademi kişiselleştirilmiş, erişilebilir ve uyarlanabilir bir şekilde programlarınızı takip edebileceğiniz AI destekli bir platform. Bu platform üzerinden ne yapabiliyor öğrenci? Şunları yapabiliyor. Birebir sınav sürecini bizzat deneyimlemiş mentorlarla birlikte danışmanlık alıp sürecini haftadan haftaya takip edebiliyor. Kant AI botumuza sınav süreciyle alakalı kafasına takılan bütün soruları sorup yanıtlarını alabiliyor. Aynı zamanda ilerleme takip modülleri, seminerler, webinarlar gibi ek modüllerimiz sayesinde bütün sınav sürecini kompakt bir şekilde takip edebiliyor. Bu platformdaki akademik koçlarımız sınav sürecini bizzat deneyimlemiş ve Türkiye'nin şu anda en iyi üniversitelerinde okuyan kişilerden oluşuyorlar. Aynı zamanda kendileri üniversitenin ilk senelerinde kariyer yolculuklarının ilk adımlarını atmışken kendilerine bir gelir kapısı oluşturma imkanı buluyorlar. Müşteri ve marketimiz ise müşterilerimiz ve kullanıcılarımız şu anda aktif olarak kitlesel ve rekabetçi sınavlara hazırlanan öğrencilerden oluşuyor. Burada Türkiye pazarında üniversitelere geçiş sınavı yani YKS, liselere geçiş sınavı, yurt dışı pazarında ise SAT, IELTS, TOEFL gibi sınavları örnek gösterebiliriz. Market kısmına gelecek olursak aslında bu az önce bahsettiğim kitlesel sınavlardan on binlercesi dünya üzerinde bulunuyor. Biz şu anda sadece iki ayrı sınavda aktif olarak faaliyet göstermekteyiz. Ancak sadece bu iki sınav bile şu anda aktif olarak 5 milyondan fazla öğrenciye ev sahipliği yapıyor. Şu ana kadarki gelişim sürecimizde 2023 senesinden beri her sene minimum 2 ila 3x arasında büyüterek devam ettiğimiz girişimimiz şu anda 1000'den fazla aktif ödeyen kullanıcıya hizmet vermekte. İlerleyen süreçteki önümüzdeki kısa vadede 2 senelik hedefimiz bu sayıyı aslında 20.000 ve üstüne çıkartmak.
Rekabet kısmında ise sınavlara hazırlık dışında bizimle benzer içerik üreten diğer platformlardan en temel farkımız kişiselleştirilmiş planlama. Yani özellikle öğrencilerin %80'den fazlasının kendi programını oluşturma ve bunu takip etmekte zorluk çektiğini göz önünde bulundurursak sınavlara hazırlıkta önemli bir boşluğu dolduruyoruz. Kant Akademi'de herhangi bir konu anlatımı yapılmıyor, hangi konuya ne şekilde ve nasıl çalışılması gerektiği aktarılıyor öğrenciye. Şu ana kadarki gelişim sürecimizde 2023 senesi itibariyle e-ticaret platformuyla başlayan bu oluşumumuz, yeterli talebi görmemiz ve POC yapmamızla birlikte şu anda kendi altyapımıza geçmemizle birlikte iki ayrı sınavda devam etmekte. Önümüzdeki süreçteki hedeflerimiz arasında ise öncelikle 50, sonrasında da 150 ayrı sınavda test yaptıktan sonra öncelikle 5, sonrasında da 15 aktif sınavda gelir elde eder durumda olmak. Yatırım hedefimiz 500 bin dolar şeklinde. Bunu yoğun olarak pazarlama ve yeni pazarlara aktarmayı planlıyoruz. Eğer siz de eğitimi demokratize etme sürecinde bizlere destek olmak isterseniz buradaki QR'lardan bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir hibe almamız durumunda bunu Türkiye'nin dört bir yanındaki öğrencilerin sınavlara hazırlık sürecini optimize etmek için ücretsiz bir şekilde kullanacağımızı belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.